Sayın Valim, Bosna Hersek Cumhuriyeti'nin Büyükelçisi değerli Damir Canko, Sayın Milletvekilim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Garnizon Komutanım, Cumhuriyet Başsavcım, Bölge İdare Mahkemesi Başkanım ve Rektör meslektaşım ve Baro Başkanım ve protokolün çok değerli üyeleri. Çok değerli hocalarım, öğretim üyesi arkadaşlarım, meslektaşlarım ve sevgili öğrenciler. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin on üç on dört öğretim yılımızın açılış törenine hoş geldiniz ve birlikte açıyor olmaktan da onur ve mutluluk duyuyorum. Hoş geldiniz. Adını çok tekrarlıyoruz ama bence hep tekrarlamalıyız. Adını Türkiye Cumhuriyeti'nin bugünkü devletimizin kuruluşuna giden sürecin başlangıcı olan Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığı tarih olan on dokuz Mayıs'tan alan üniversitemiz Türkiye'nin saygın üniversiteleri arasında yer almaktadır. Ve beş yılını rektör olarak yaklaşık yirmi üç yıldır görev yaptığım üniversitemde sürekli gelişen, üreten bir eğitim ve bilim merkezi olması için hep birlikte gayret ettik. Birlikte çalıştığımız bu süre zarfında desteğini bizden esirgemeyen tüm üniversite mensuplarımıza, öğrencilerimize, şehrimizin üst protokolüne, sivil toplum kuruluşlarına, bazı eğitim binalarımızın inşasında katkı sağlayan hayırseverlerimize ve tüm Samsunlulara yürekten teşekkürü bir borç bilirim. Burada hayırseverlerin isimlerini her ne kadar konuşmamda e, düşünmediysem de anmak istiyorum. Ticaret, Çarşamba Ticaret Borsası adına Mithat Yılmaz, Mustafa Kemal Güneşdoğdu, Cemal Yeşilyurt, A D K İlaç Sanayi sahibi e, Başkanı, Yönetim Kurulu Başkanı Ali Arpacıoğlu ve Kaya Aşçı, Aşçı Şirketler Grubu adına Kaya Aşçı, hepsine e, teşekkür ediyoruz. Ayrıca bunun dışında da e, değişik ölçülerde üniversitemize katkı sağlayan tüm hayırseverlere tekrar teşekkür ediyorum. Üniversitemiz on yedi fakülte, üç yüksekokul, on bir meslek yüksekokulu, beş enstitü, yirmi bir araştırma enstitüsü ile yaklaşık kırk beş bin öğrencisi, iki bin yüz elli öğretim elemanı ve dört bin beş yüzün üstünde çalışanıyla büyük bir eğitim kurumu, birçok ilçeden büyük bir, e, büyük ölçekte bir kurum.
Ve on dokuz Mayıs Üniversitesi özellikle son yıllarda yüksek lisansa, lisansüstü eğitime, uzaktan eğitime ve uluslararasılaşmaya verdiği önemle artık Türkiye'de bir marka haline gelmiştir. Tabii ki insanların da, insanların olduğu gibi kurumların da bazı hedeflere ihtiyacı vardır. Üniversitemizin de hedefi özellikle uluslararası bir üniversite olmak, bir dünya üniversitesi olmaktır. Bu alanda ciddi çalışmalarımız oldu ve bugün altmış dört değişik ülkeden bin üç yüzü aşkın öğrencimiz mevcuttur. Ve bu öğrenciler her birlikte, bu öğrencilerle birlikte Erasmus ve Mevlana gibi uluslararası ve Farabi gibi ulusal değişim programlarından da yararlanabilen öğrencilerimiz, üniversitemizdeki tüm öğrencilerle birlikte farklılıklar içinde birlikte yaşama kültürünü bir anlamda tecrübe ederek, deneyimleyerek öğrenmektedirler, özümsemektedirler. Yüzyıllardır kültürel ve sosyal birlikteliğimiz olan ve birçok ortak hikayemiz olan kardeş Bosna Hersek Cumhuriyeti ile de diğer birçok ülkeyle olduğu gibi özellikle eğitim öğretim alanında güçlü ve yoğun işbirlikleri kurduk. Mevlana programı kapsamında bu program Türkiye hükümetinin başlattığı aynı Erasmus benzeri yurt dışından e, ülkemize ve ülkemizden yurt dışına öğrenci ve öğretim üyesi gidişini e, amaçlayan bir programdır. Mevlana programında Türkiye'de en fazla ikili anlaşma yapan ve en fazla değişim gerçekleştiren bir üniversite olarak on dokuz Mayıs Üniversitesi, Bosna Hersek'te de yedi üniversite ile Mevlana protokolü, beş üniversite ile de ikili protokol imzaladı. Ve bu eğitim döneminde Bosna Hersek ile otuz altı öğrenci ve altmış sekiz öğretim üyesi değişimi gerçekleştirilecektir. Bu tür kardeş ülkelerle her alanda beraber çalışarak ve birbirine destek olarak birlikte güçlenmeyi amaçlıyoruz. Ve her birimizin de yeni oluşacak medeniyetin birer temel taşı ya da birer direği olmayı amaçlıyoruz. Ve ben samimi olarak düşünüyorum ki Balkan ülkeleri, Kafkas ülkeleri, Orta Asya ülkeleri, Orta Doğu ve hatta Afrika ülkeleriyle birlikte birbirimize özellikle eğitim ve bilim alanında katkı sağlar, birbirimizi desteklersek ancak adaletsiz egemenlerin karşısında ayakta durabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden de üniversitemiz özellikle bu dediğim coğrafyadaki işbirliklerini e, arttırmaya gerçekten çok ciddi önem atfetmektedir.
Bütün bu değişimler dışında, uluslararası öğrenciler dışında her yıl yurt içinden ve yurt dışından, yurt dışından Bosna Hersek, Sancak, Arnavutluk, Kosova, Irak, Azerbaycan, Gürcistan, Makedonya, Yunanistan gibi ülkelerden özellikle yaz döneminde, bir kısmı da kış döneminde olmak üzere eğitim almaya, kimisi dil eğitimi almaya, kimisi kendi alanında işte tıp, ziraat vesaire gibi eğitim almaya ve staja birçok öğrenci gelmektedir. Ve bunlar özellikle yazın Türkçe öğretimi için gelmekte ve yine her iki ülkenin ilişkilerinin artmasında katkı sağlamaktadır. Ve bu sene de yine biliyorsunuz ilk defa olarak OMÜ Türkçe'yi kurduk ve artık Türkçe öğrenmek isteyen kendi uluslararası öğrencilerimiz veya misafir öğrenciler bu merkezde Türkçe eğitimini aldılar ve bundan sonra da almaya devam edeceklerdir. Uzaktan eğitim alanında da on dokuz Mayıs Üniversitesi artık bir markadır. Bugüne kadar sekiz bin öğrenciyi mezun ettik burada. Ön lisans, lisans ve yüksek lisans alanlarında diploma programları, değişik sertifika programlarımızın yanı sıra tarih, Türk dili ve İngilizce derslerini kampüs içinde uzaktan eğitimle vermekteyiz ve birçok üniversiteye de bu derslerin servisini üniversitemiz sağlamaktadır. Yeni başlayan bir programımızda onu da belki söylemek lazım. Tüm eczacı kalfalarının sertifikaya dayalı eğitimi, eğitim programı başlamış olmakta ve bu işin de yine Motor Üniversitesi on dokuz Mayıs Üniversitesi'dir. Saygıdeğer konuklar, başarılı üniversiteler elbette şehirle bütünleşebilen ve içinde yaşadığı toplumu dönüştürebilen ve o kentin sosyal, kültürel ve ekonomik gelişmesine katkı sağlayabilen üniversitelerdir. Yine üzerinde hassasiyetle durduğumuz bir husus da üniversite şehir bütünleşmesidir. Bunun için Üniversite Sanayi ve İş Dünyası İşbirliğini Geliştirme ve Uygulama Merkezi e, kurmuştuk. Bu merkez sanayicilerle öğretim üyelerini veya özel sektörle öğretim üyelerini bir araya getirmekte ve yeni işbirlikleri ve projelerin yolunu açmaktadır. Yine imzalanan protokollerle çok sayıda öğrencimiz bu özel sektör kuruluşlarında staj yapma imkanı bulmaktadırlar. Ayrıca Teknopark'ın ve İleri Araştırmalar Merkezimizin de çok kısa sürede iki üç ay içinde bitip faaliyete başlamasıyla bu alandaki işbirlikleri daha da görünür hale gelecektir.
Elbette hastanemiz, Tıp Fakültesi Hastanemiz bini aşan yatağıyla ve her alandaki çok modern eğitimiyle, çok modern tedavi ve tanı yöntemleriyle bölgenin bir gurur kaynağıdır. Özellikle birçok yeniliğin yanında son yıllarda yaptığımız karaciğer nakliyle de üniversitemiz bir eksikliği yine gidermiş oldu. Merve kızımız da zaten ne iyi yaptığını böyle bir tıp fakültesini seçmekle sizlere e, izah etmiş oldu. Diş Hekimliği Fakültemiz de Türkiye'de belki de ilk olarak engelli tedavi birimi kurmasıyla, yine gezici üniteleriyle gerçekten öncü fakültelerden biridir. Ve şu anda devam eden inşaattan sonra da Türkiye'nin en modern ve belki de en büyük hastanesine ve kliniklerine ve fakültesine sahip olacaktır üniversitemiz. Tabii fiziksel olarak ciddi şekilde büyüyoruz. Biraz önce söylediğimiz özel bütçenin, yani devletin katkısı, hayırseverlerin katkısı ve üniversitenin kendi e, naçizane kaynaklarıyla ciddi anlamda gelişiyor üniversitemiz. on dokuz Mayıs Üniversitesi Kurupelit Kampüsü'ne eklenen son yıllarda biliyorsunuz Mustafa Kemal Güneşdoğdu Kampüsü, Ballıca Kampüsü, Bafra kampüslerinin yanı sıra İlkadım ilçesindeki yerleşimimiz de artık Güzel Sanatlar Kampüsü olarak şekillenmiştir. Rektörlüğe başladığım ilk günden bu yana üniversitede çalışmalarımızın, çalışanlarımızın huzur içinde ve özgürce üretmeleri ve bilgiyi çoğaltarak yaymaları için gayret gösterdik. Altyapıdaki eksikliklerin giderilmesi, iyi araştırma ve nitelikli eğitim için gerekli koşulların sağlanması öncelikli hedeflerimizden oldu. Bizim yaptığımız belki de bu değerli, ülkenin değerli üniversitelerinden biri olan on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde bir anlamda durgun göle taş atar gibi var olan potansiyeli hareketlendirmek, bunu ortaya çıkarmaktı. Bunu bir ölçüde başarmış olduğumuzu düşünüyorum ve bunun da mutluluğunu hissediyorum. Bizim tek şeye ihtiyacımız var. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok, yalnız bir şeye ihtiyacımız vardır: çalışkan olmak, çalışmaktır. Saygıdeğer konuklar, üniversite elbette bilginin üretildiği ve yayıldığı kurumlardır. Bilginin üretilmesi, özgün düşünce ve buluşların ortaya çıkarılması ancak özgürce düşünebilen zihniyetlerin bu kurumlarda yeteri çoklukta olmasına bağlıdır. Akademisyen, Yani üniversite öğretim üyesi, öğretim elemanı ön yargılar, kısıtlar, küçük görme, aşağılama, tahammülsüzlük ve yok sayma gibi zaaflardan uzak olmalıdır. Baskıya, tahakküme, darbeye, soykırıma ve her tür faşizme karşı durması gerekir. Merhum Aliya İzzetbegoviç'in savaş sırasında bu herkese ulaştırmamız gereken bir mesaj. Kazanacağız. Çünkü öteki dine, öteki ulusa ve öteki siyasi duruşa saygılıyız demiştir. Merhum Aliya İzzetbegoviç'in hayata bakışını şu ifadesi özetlemektedir. Hiç kimse intikam peşinde koşmamalı. Sadece adaleti aramalıdır. Çünkü intikam sonu olmayan kötülüklerin de kapısını açar. Geçmişi unutmayın ama onunla da yaşamayın. Düşünce, ifade ve hayat tarzı özgürlüğünün savunucusu olması gereken akademisyenlerin kendileriyle aynı düşünce, düşünce ve inançta olmayanların serbestçe söz söyleme, çalışma ve bilimsel araştırma yapma haklarını engellemeleri, baskıya ve darbeye imrenmeleri düşünülemez. Her şeye rağmen bugün sevinerek söyleyebilirim ki artık Türkiye'de üniversiteler özgür bilimin ve nitelikli eğitimin revaç bulduğu kurumlardır. Düşüncenin, ifade etmenin, araştırmanın, bilgiyi üretip ve yaymanın önünde hiçbir kısıtlamaya izin verilmemektedir. Söylenen şarkıların içinde şöyle bir şey vardı Nesimi'nin. Bürhan'ı Aslı'ma sordum, Aslım Bürhan imiş diyor. Bürhan insan dışı, insanüstü, olağan dışı bir be- beceriye, bir yeteneğe sahip olmak veya böyle bir hal göstermek, ortaya koymak. Asıl diyor insan olarak benim zaten kendim bir bürhan imişim diyor. Yani uzağa gitmeye gerek yok. Bizim en değerli varlığımız kendimiz, insandır. Ve insandan daha saygın, daha saygıya layık bir başka varlık yoktur. Birbirimize tahammül etmeyi, birbirimizi dinlemeyi ve herkesin konuşmasına sonuna kadar müsaade etmeyi öğreneceğiz, birlikte yaşamayı öğreneceğiz. Çünkü bu ülke öyle bir ülke ki tarihi düşündüğümde gerçekten Orta Asya, Balkanlar, Kafkasya, Orta Doğu dediğimde başı sıkışan, bir şekilde zor duruma düşen insanlar bugün olduğu gibi çareyi bu coğrafyaya sığınmakta buluyorlar. Demek ki bu coğrafyanın tarihten gelen bir koruyucu, bir himaye edici, bir güven ortamı niteliği var.
Bunu arttırmalıyız, bu özelliği, bu coğrafyanın bu özelliğini arttırmalıyız, azaltmamalıyız. Bu coğrafya sırf bulunduğu alan açısından da değil ama tarihsel anlam, anlamı açısından da bence çok kutsal bir coğrafyadır. Bizim de bu kutsallığa uygun, bu coğrafyaya uygun bireyler olmamız gerekir diye düşünüyorum. Burada konuşmamı sonlandırırken iki bin on üç on dört öğretim yılımızda öğrencilerimizi, hocalarımızı ve tüm çalışanlarımızı sevgiyle kucaklıyor. Başarılı ve mutlu bir yıl diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.